Merhaba arkadaşlar. Bugün NANİ ile maçlar yapacağız. Aynı hesap bu arada. Hesabını çaldım lan. Hani cini vardı ya.
Onlar da hiç anlamadılar.
Sen kim Shelly?
Shelly. <laughs> Sen kim? Shelly.
Kaçıncı seviye bu Nani?
Yedinci.
Keşke max olsaydı.
Yedinci de iyidir yani. Ne yapayım yani? Allah bilmem.
Lan almadın. <laughs> Kaptırmadım.
Kaptırmamışım.
Super Ranger Brock'lu da mı gelecek?
Bakın şuraya saklanacağım.
Nasıl saklanacaksın anne?
Bu
Hayır.
ya.
Ne oldu? Hiç attıramadım.
Of.
<laughs>
Ya. Nasıl ya? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Öyle.
Burada.
Ölmüyor ya, bu ne ya?
Dört bin vurdum. Şu Shelly'e vuramadığım için ona kızgınım. Sen bu ne yapıyorsun orada? Gel lan. Heh, şimdi vuracağım. Tike vurursam bitiyor.
Evet.
Allah.
Ama tike kaptırdım.
Senin belan. Ya.
Ne oldu? Altı.
Ve bir maça daha giriyoruz.
Yok, üçüncü maçı. dört bin, beş bin, altı bin, sekiz bin, dokuz bin.
üç vuracağım, dört beş vurdum. Teşekkür. Teşekkür.
Bunlar mı çıktı ya?
Söylemedim. Öyleyse ne yapayım? Hayır.
<laughs>
Keşke ultime bassaydım. Bu bul zaten ayrı bir şey. Geri zekalı. Ultimi kullanıp birinize dalacağım. Keşke beş yüklü olsaydım da tek atsaydım. Şu El Primo var ya. Yalnız bu Max, bu Max Nani'nin canı yedinci seviye değil miydi? Ha değil değil. İntikamımı aldım.
Alamadın, alamadın.
Aldım. Neredesin Pem?
Sen
Bitirdim onu beş tane.
bitiremedin.
Gel lan.
İkinci kez oluyor.
Şimdi onun intikamı. Hayır, aksesuarım yok. Yok. Olsaydı kaçardım. Kaç.
Sıra ben.
Hayır.
Arkadaşlar bir maça daha girdik. On iki ben aldım. O ne oldu? <laughs> Lan.
Ya. Bekle.
İşte gidiyorum ama ben gitmeyeceğim.
Ölecek o. Yardım et seni.
<laughs> Ben şunları kırayım. Çok güzel kırdım. <laughs> Üç takım ne ara oldu? Ne ara beş dakika olacak.
Ne yapıyorsun?
Hadi ne öleceğim. Derere <coughs> derere deri derere derere. Neredeyse öleceksin.
Dön dön.
Ben öleceğim.
Çıksana oradan.
Hey. Dur. Lan senin suçun ya. Öldürün beni.
Öldürecekler seni.
Öldürmeyin beni. Arkadaşlar bir maça daha girdik.
Fake.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar. Kankiler. Ölsen.
Frank ölmedi. Frank ölmedi.
Ölmedi.
Öldürün Frank'i.
Ben burada
Bir yüklü bir, yani üç yüklü bir e, nani.
ben üç yüklü B sandım.
Ulti multi yok.
Bak yokum ben.
Sen de değilsin diyor. Ne oldu?
Ne oldu? Gel.
Geldi de öldürün. Geldi öldürün.
Öldürdüm.
Üç tek öldürdük.
Ağla.
Uç uç uç. Uç uç.
Çünkü buraya saklamış ultimi.
Doğdu, dom, doğduğu gibi öldü ya.
Ultimi de kullanayım.
Bir maçta daha mı gireceğiz?
Evet. Baksana. Çok güzel bir maç.
Sen de ile oynayacağız.
Diğer, diğer videoda da sen ile oynayacağım.
Sen oyuncu yine mi bu?
Bu kötü karakter değil.
Orada iki yük vardır. İkili kutu vardır orada.
Bence boş.
Bence boş. Yeni seri Shadow Fight de gelebilir arkadaşlar.
Evet.
Aa vardı ha.
Bir de kaldı. İki değil.
Dört sıfır.
Bir. Nani? Nani? Nani?
Arkadaşlar kafa topu videosu da gelecekti ama gelemedi.
Geldi ya bir tane.
Ya ondan kafa topu iki videosu gelemedi.
İki tane, üç tane. Ya git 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 git. Ultimi açacağım, gel buraya. Gel lan gel lan gel lan.
Soğuklarda.
Gel sıkıştırma.
Keşke aksesuarımız da olsaydı.
Sen nereye gittin öyle? Bir daha öldüreyim. Ha kaçtı. Ultimi kullanayım mı bir yere saklanayım? Saklanacak yer kalmadı. Oldu. Gelme bırak.
Gelme. Uç kullansana ya şunlara.
Kullanırsam kendim kullanacağım ama. Kaçmaya çalışıyorum. Kullanayım mı?
Kullanma.
Hayır.
Ya oğlum benim ortada kadın yok.
Aksesuarım olsaydı aksesuar yaparım. Aa herkes öldü.
Hadi uç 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 uç. Çok iyi.
Geliyor top.
Ve
El Primo sanki çok hayatta kalacak.
El Primo eskiyle senin
Bitirirsin.
Kuba.
Ve son maç.
Arkadaşlar hesaplaşma.
Çok güzel ulti kullandığım için <laughs>
Ulti.
Tam bir kere.
Çıkalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ha, e, be, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone ol, olmayı unutmayın. Bay bay değil. Ya on dakika olsun arkadaşlar, bakalım. Hesabın adını değiştirelim. Bunu nani yapalım. Arkadaşlar çıkartmayalım. on dakika olsun, kapatacağım arkadaşlar. Bye bye.